Arkadaşlar, şu kumaştan sizlere şimdi bolero kesimini göstermek istiyorum. Önce şu kadar bir kumaşım var. Şunu şu ikiye katlıyorum. Tekrar böyle katlıyorum. Buradan yaka kesiyorum. Kollarını kesiyorum. Şimdi beden kısmını kesiyorum. Evet. Yani böyle geniş oldu derseniz biraz daha tekrar katlayıp bedeni daraltabiliriz. Şöyle. Evet, şimdi dikime geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar overlok makinesini geçiyorum. Şimdi diğer kolunu geçiyorum. Şimdi arkadaşlar makine dikişini geçiyorum. Şimdi arkadaşlar yan dikişlerini şöyle karşılaştırıyoruz. Aynı şekil yakayı da karşılaştırıyorum. Ön kısmını kesiyorum.
Yakanın şu kenarlarını da şöyle kesiyorum. Diğer tarafını da. Evet. Şimdi kenarlarına overlok çekip şu saçağı kullanmak istiyorum. Şöyle bel kısmından saçak dikeceğim. Şimdi dikime gidiyoruz. Arkadaşlar, yakanın biyesini dikiyorum. Evet, yakanın biyesi bitti. Şimdi kollarının biyesini dikeceğim. Kollarının biyesini dikiyorum. Şimdi boleronun saçaklarını dikiyorum.